Bir değil, iki değil, tam 4 defa cama taş fırlattı. Kendi dükkanıymış gibi dolaptan içecek alıp uzaklaştı. Bu yaptıysa yanına kalmadı. Olayın adresi Mimar Sinan Caddesi. Mimar Sinan Caddesi üzerindeki bir tekel bayinde hırsızlık olayı meydana geldi. Gece saatlerinde bir şahıs tekel bayinin camına defalarca taş attı. En sonunda camı kıran şahıs içeri girdi ve tam o esnada tekel bayinin alarm sistemi harekete geçti. Soğukkanlılıkla hareket eden ve alarm sesine aldırış etmeyen şahıs dolaptan alkollü içecek alıp kayıplara karıştı. Olayın ardından iş yeri sahibi şikayetçi oldu. Emniyet ekipleri tarafından yapılan çalışma sonucunda şahıs kıskıvrak yakalandı. İfadesinin ardından adliyeye sevk edilen şahıs çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.